Yanında biz varken sana kimse elleşemez, tasalanma.
Dükkanı ve evi kapatıp şuradan gidene dek yanımda olsanız yeter. Her gün korkulu rüya görmeye niyetim yok. Buradan gidince İshak arasa da bulamaz beni.
Yorgo! Katil! Durun! Siz ilişmeyin. Kimse karışmasın.
Yanlışın var İshak. Sana kim ne dediyse yalan demiş.
Yanlışı seni adam saymakla yaptım ben.
Ne durursunuz buraya? Haydi yürüyün.
Senin saklanacak, sığınacak yerin kalmadı Yorgo. Mezara girsen cesedini almaz toprak. Yürü. Yürü.
Yorgo. Dediğin gibi aileye kinlidir. Fakat bu kadarına cesaret edebilir mi?
Çökelim gırtlağına. Çökelim söyletelim. O zaman görürüz cüretine kadar.
Eşkıyanın ağzına bakıp kan dökenin eşkıyadan farkı yoktur Niko.
Sadece o Poseidon denen herifin lafıyla değil. Başka şeyler de var Süleyman Usta.
Usta, İshak ağam Yorgo davasını açınca ben bir etrafı kolaçan ettim. Nerelerdedir, ne yapar bu ara Yorgo diye bir sorup soruşturdum. Fakat Yorgo yok ortalıkta.
Ne demek yok?
Yok işte. Bizim geldiğimizi işitmiş konu komşudan. Sonra da bir bahaneyle çıkmış dükkandan. O vakitten beri gören duyan yok.
İşte bu vaziyet kötü. Haber var mı İshak'ın?
Yok. Söylemedim İshak'a ama. Bu ızdırabın içinde başına başka bela açmasın dedim.
Doğru yapmışsın Hızır.
Bunca eğri herif dolaşırken ortalıkta. Bir bizim doğru olmamız ne işe yarar? Düşünür dururum böyle. Ha bir de İshak ağamla Yorgo bir yerde karşılaşırlarsa neler olur diye düşünmeden edemem.
Gel. Gel.
Bırak. Bırak beni İshak. Benim bir suçum yok diyorum sana. Bırak beni.
Madem suçun yoktu neden adam tuttun ha? Neden saklandın? Ben sana söyleyeyim. Çünkü peşine düşeceğimi biliyordun. Çünkü senin gibi bir farenin bile canı kıymetli. Bu toprağa iyi bak. Benim günahsız sabilerim, melek kalpli hatunum yatıyor bu toprağın altında.
Ailenin katlinden nasıl beni mesul tutarsın İshak? Benim yüreğim yanmadı mı sanırsın?
Yüreğin mi? Senin yüreğin de mi vardı? Ha? Madem yüreğin vardı, gelip hasımlık yapaydın. Yürekli adamlar gibi yapaydın ama. Poseidon gibi bir katilin ardına saklanıp hainlik yapmayaydın.
Poseidon mu? Benim öyle alçaklarla ne alakam olabilir?
Onu kimse görmedi değil mi?
Hayır. Balıkçılar getirir getirmez size haber verdim.
Bu adamı ayağa kaldırman gerek şifacı.
Teo, sence burada böylece yatan adam gerçekten o mu?
Onun ayağa kalkması gücümüze güç katacak. Elinden gelen her şeyi yap.
Onun işi artık kimyadan çok simyaya, tıptan çok büyüye kalmış.
İstersen şeytanla işbirliği yap ama bu adamı ayağa kaldır.
Sırf kızın oruçla kaçtığı için mi bu kin? Ona duyduğun öfke yüzünden mi?
Benim kinim bir tek Oruç'a değil. Hepinize. Benim kaderimle oynayan babanıza.
Ne dersin sen be?
Baban Sipahi Yakup'a. Önce memleketim Midilli'yi aldı elimden. Sonra da sevdiğim kızı.
Bana bak. Hesaptan kaçacağını sanıyorsun ama kurtuluşun yok.
Sus! Sus da beni dinle! Sizin anneniz Hatice, eski adıyla Katerina, benim sevdiğimdi. Biliyor musun? Ama babası kızını bir Rum çocuğu yerine Midilli'yi fethetmiş Türklerden birine vermenin daha uygun olacağını düşündü.
İyi, iyi. Dedem adamın hasından anlıyormuş demek ki. Kızını babama vermiş. Senin gibi bir şerefsize değil.
Ah! Siz her şeyimi aldınız benden. Ben de sizden aldım. Gücüm yettiğince pişman değilim.
Seni kendi ellerimle geberteceğim.